It's when you die. Don't be scared, just go, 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 go.
Merhaba arkadaşlar. Bugün 1.9 Survival'ın yeni bölümüyle karşınızdayım. 4. bölüm. Oh yeah. Şimdi arkadaşlar bir aydır video gelmiyordu. Haberim var. Yanlışlıkla resim çektik galiba. Bilmiyorum. Arkadaşlar bir aydır benim sınavlarım gecikti. Sonra tekrar girmek zorunda kaldım. Ondan sonra kötü bir şey oldu. Bir yere gitmek zorunda kaldık bir hafta. Sonra sınavlarım vardı arkadaşlar. O yüzden video gelmedi. Yoksa geliyordu yani. Tam gelecekti, o kötü haber geldi. Ondan sonra öyle işte. Yani şimdi video çekiyoruz. Şimdi bugün ne yapacağız hemen ben söyleyeyim. Şu arkada bir yer var. Orayı görmezseniz sevinirim. Şimdi kafe yapacağız. Kafe. Şuradan hop lan. Şuradan da bir atlamayı beceremiyorum ya. Tamam. Şimdi kafe yapmaya gidiyoruz. Hemen bakayım. Hemen time set çekeyim. <coughs> Özür dilerim arkadaşlar. Şimdi açız da biraz. Siz yokken ben bayağı şurayı kapattım. Şurayı görmezseniz çok iyi olur. Oraya bir değişik bir şey yapacağım. O bir dahaki bölüme. Zaten arda arda çekeceğim. Bir gün arayla atarım galiba. Hatta ikinci videonun montajı bir öğretme videosu olacak arkadaşlar herhalde. Yani eğer unutmazsam öyle bir planı. Öğretme videosu olacak. Camtasia. Yani ben montajladığım programı öğreteceğim. Eğer yapabilirsem yani. İşte onun kullanımını falan öğretirim. Şimdi şuraya çalışma masamızı koyalım. Bir. Şimdi şöyle kaç tane alalım? Şöyle hepsini alalım. Buradan. Ben başlayayım o zaman. İki, belki tek bölüme sığdırırım bunu. Bir şey daha yapacağım da komutlu bir şeyler arkadaşlar. Belki sığar. Büyük ihtimalle sığar. Çünkü daha yapacağımız yani şehir yapacağız da <laughs> daha var bir şeyler. Daha çok şey var aslında. Şuradan şimdi bu yol buradan bizim eve gidecek şuraya. Sonra oradan havalimanına falan gidecek. Havalimanı da yapacağız biliyorsunuz. Okul falan da yapacağız maalesef. Okulu kim sever ya Allah aşkına ya.
Şimdi nereden başlayayım ben? Şunu da yiyelim. Başlayayım ben. Şimdi hadi gittim ben. Dur. Nasıl hızlandırdığımı unuttum ama. Unutmadım da nasıl diyeceğimi siz boş verin o işleri. Hadi gittim ben.
Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. Yes, it's that amazing. My God, is that amazing?
Coming like a Hellcat. Hellcat.
Faster.
Coming like a Hellcat. Like a Hellcat.
Hellcat.
Faster.
Coming like a hell. Like a Hellcat.
It's the dream.
Evet arkadaşlar, bitti sonunda. Biraz game mode'a kaçsam da bitti. Şu an bitti yani. Hiçbir yerden bakmadan yaptım. Şuraları da işte kil kalmadı diye böyle yaptım. Arkadaşlar bitti burası. Acaba kaç dakika oldu? Merak ediyorum. Bir de arkadaşlar şunları galiba göstermedim ben size. Böyle polis araçları var. Galiba evet göstermedim evet. Arkadaşlar böyle polis araçları yaptım internetten bakıp. Böyle değişik polis araçları. Arkadaşlar böyle görün. Şöyle güzel polis araçları var. İşte bir dahaki bölümde yani kaç dakika olduğunu bilmiyorum. Eğer kısaysa kısa olacak. Yani yapabileceğim bir şey yok. Bir dahaki bölüm yani bir dakika zaten arda arda çekeceğim. Bir dahaki bölümde şurayla olay var. Orayı göstereceğim arkadaşlar. Öyle. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bugün de bunu yaptık yani. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Like ve yorum atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.